Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bir önceki derste fiil madi, bina ma'lum ve bina meçhul, bina fail ve bina mef'ulünü okumuştuk. İnşallah bu derste fiil mudari, bina ma'lum ve bina meçhulü okumaya çalışacağız. Emmel fiil mudari, fiil mudari ise fiil madiyi okumuştuk. Şimdi fiil mudari. Hatırlarsanız demiştik ki fiil üç kısma ayrılır. Fiil madi, mudari, emir. Şimdi madi, malum ve meçhul ile bitirdik. Fiil mudari. Fiil mudari ise burada fiil mudarinin tanımını yapmadı. Madide yaptı. Fiil mudarinin tanımı nedir? Şu an veya gelecek zamanda bir olayın gerçekleşmesini ifade eden kelimelere biz fiil mudari diyoruz. Yani bir kelime ki gelecek veya şu anki bir olayı ifade ediyorsa bu kelimeye biz ne diyoruz? Fiil mudari. Mesela yansuru, yakra'u, yüderrisu. Yakra'u şu an okuyor. Ya da gelecek zamanda okuyacak. Yakra'u şu an okuyor. Burada şu an gerçekleşen bir fiili, bir eylemi ifade eden kelimemiz yakra'u kelimesidir. O zaman bu yakra'u fiili mudaredir. Ve emmel fiili mudare, fiili mudare, fehuve fiili mudare ma yekunu. Şimdi madide, fiili madide, fiili madi açıklarken fiili madinin manasını açıklamıştı. Yani bir kelime nasıl fiili madi olur onu açıklamamıştı. Yani alametleri nelerdir onu söylememişti. Yani mesela işte feale kalıbında olursa, ef'ale kalıbında olursa, şu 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 şekillerde olursa bu fiili madidir diye bir şey söylemedi. Burada ise fiili mudarede ise manasını söylemiyor ama alametlerini söyleyecek. Yani şunları siz bir kelimenin başında bir kelimede bulursanız bu kelimeler işte fiili mudari olur diye bir alametlerini söyleyecek burada. Manasını söylemedi. Fehuve fiili mudari ma öyle bir fiildir ki yekunu olur fi evvelihi başında ihde zevaidil erba'i. Dört ek harflerden bir tanesi başında olur. İhda birisi, zevaid ek olanlar, zaidetun, zevaidu, nasiretun, nevasiru gibi. El erba'i dört. Dört ek harflerden bir tanesi başında olursa bu fiili mudari'dir. Bunlar nelerdir? Ve hiye el hemzetu. Bunlardan, bu dört harf hemze ve nunu, nun ve ta'u ve ya'u. Hemze, nun, ta ve ya. Yecma'uha bu dördünü toplar senin şu sözün.
Eneyte, ev eteyne, ev ne'eti. Yani biz bunları bir toplarsak, yani hemze, nun, ya, ta demektense böyle birlikte bir kelimede ifade edersek ezberin kolay olması için ne deriz? Eneyte deriz. Eneyte harfleri. Eneyte harfleri ya da eteyne harfleri ya da ne'eti harfleri. Bunlar işte fiil mudarinin başında gelen dört ek harflerdir. Şimdi bunlara harfi mudaraat de diyoruz. Harfi mudaraat. Yani bir kelimeyi mudari yapan harfler. Şimdi burada şu noktaya dikkat çekmek lazım. Fiil mudari bunlar başındaysa, yani bir kelime ki başında bu dördü varsa dördünden birisi, o zaman o fiil mudari'tir. Bu o anlamda değildir. Her fiil mudarata bu dördünden birisi olmak zorundadır. Ama bu dördünden birisi varsa bu fiil mudari'tir demek yanlıştır. Çünkü bu dördünden biri bir fiilin başında olabilir ama o fiil fiil mudari olmayabilir. Fiil madi olabilir. Mesela diyelim ki eheze. Eheze. Şimdi burada hemze fiilin başında gelmiş ve hemze de eteyne ne'eti harflerindendir. Yani mudaraat harfidir. Halbuki burada gelmiş. O zaman bu eheze fiil mudari midir? Hayır. Bu ehezedeki hemze o bizim eteyne harfleri dediğimiz mudaraat harfi değildir. Ehezedeki hemze bu kelimenin aslından olan bir hemzedir. Dolayısıyla her hemze, yani bir kelimenin başında hemze gördüğümüz gibi o zaman bu fiil mudari'tir diyemeyiz. Ama bir fiil mudari kesinlikle bu dördünden birisini başında olmalıdır. Bu dördünden birisi bir fiil mudarinin başında yoksa o şey fiil mudari değildir. Ama bunlar var diye o kelime fiil mudari midir? Hayır. Yani bu harfler bir kelimeyi mudari yapan harfler değildir. Ama mudari olan bir fiil bunlardan bağımsız olamaz. Bunlardan birisi illaki bir fiil mudarata vardır. Eneyte, eteyne, uneti. Mesela diyelim ki yansuru. Yansuru'da bakın ya var. Tensuru, ta var. Ensuru, hemze var. Nensuru, nun var. Ama başında nun olup mesela nasara. Nasara fiil madidir. Fiil mudari değildir. Eğer desek ki başında nun varsa bu fiil mudari'tir, böyle bir kaide söylersek o zaman nasara'nın da fiil mudari olması lazımdır. Halbuki nasara biliyoruz ki fiil madidir. Dolayısıyla başında bunlardan birisi bulunursa bu fiil mudari'tir derken, yani fiil mudari olan bir fiil asla bunlardan bağımsız olarak bunların dışında bir şeyle gelemez. Bu dördünden birisi illaki bir fiil mudarata gelmesi gerekiyor. Ama bunlar vardır diye o kelime fiil mudari'tir hükmü yanlıştır. Bunlar varsa bazen fiil mudari olabilir, bazen olmayabilir. İşte nensuru, nensuru, nun var, fiil mudari'tir. Ama nasara, nun var ama fiil mudari değildir, fiil madidir.
Felhemzetu, şimdi dedik ya fiil mudari bu dördünden birisini alır fiil mudari. Yani bir fiil mudari illaki bunlardan birisiyle gelmek zorundadır. Peki bunlar fiil mudari ne anlam katıyorlar? Şu anlamı katıyorlar. Felhemzetu, hemze harfi lil mütekellimi vahdehu. Mütekellim vahdehu içindir. Bu mütekellim vahdehu emsile-i binada falan anlatmıştık zaten. Hemze mütekellim vahdehu içindir. Yani fiil mudari olduğuna kanaat getirdikten sonra bu fiil mudarinin başında hemze varsa anlayalım ki bu fiili mudari mütekellim vahdehu içindir. Mütekellim vahdehu için ne demek? Mütekellim konuşan. Vahdehu tek başına. Yani bu fiil konuşanı, sadece konuşanı ifade eden bir kelimedir. Yani bu olayı ifade eden şahsı tek anlatır bu hemzenin olduğu fiil. Mesela diyelim ki ensuru dediğimde ensuru başında hemze var. O zaman ensurunun manası normalde nasıl yardım etmektir? Ensuru o zaman ben yardım ediyorum. Edeceğim işte. Burada ensuru ben manasını katıyor. Dolayısıyla hemze fiil mudarinin başına geldiğinde sadece ben anlamını katıyor. Ve nunu, nun ise nensuru mesela lehu yani lil mütekellimi, ohu mütekellime dönüyor. Mütekellim içindir ama mütekellim tek başına değil. Yani ben tek başına değil. İzâ kâne eğer olursa ma'ahu o mütekellimle gayruhu başkası. Yani mütekellimle birlikte başkası da varsa bunun ona delalet eder. Yani ben ve başkaları. Bunu Türkçe'de biz neyle ifade ediyoruz? Biz. Dolayısıyla nun nefsi mütekellim artı başkaları. Yani ben artı başkaları. Yani biz. Dolayısıyla nun bizi ifade eder. Nensuru dediğimizde biz yardım ediyoruz veya edeceğiz. Ve ta'u, ta ne içindir? Lil muhatabi. Muhatap içindir. Yani bir ta'yı gördünüz mü fiil mudarinin başında? Tensuru. Muhataptır. Bu muhatap da. Yani sadece muhatap, muhatap derken müfredi var, müzekkeri var, cem'i var, müennesi var, müzekkeri var falan. Ve ta'u lil muhatabi, muhatap içindir. Müfreden ister müfredi muhatap, müsennen ister tesni olsun ve mecmuan isterse cem olsun. Müzekkeren kâne ev müennesen. İster müzekker olsun ister de müennes olsun. Yani tensuru, bir de gaybi söyleyelim. Ve lil gaibetil müfredeti. Bir de müfred gaibe için gelir. Ve lil müsenneha bir de tesni gaibe için gelir. Yani ta bir kere muhatapların hepsinde ta olmalıdır. Bu birinci kaydı. Bütün muhataplarda ta olmalıdır. Tensuru sen yardım ediyorsun. Tensurani siz ikiniz. Tensurune siz erkekler. Tensurine sen bayan. Tensurani siz iki bayan. Tensurine siz bayanlar. Bakın 6 tane muhatap sigasına ta geldi. 6 tane muhatap siganın başında ta vardır. O zaman her muhatap siganın başında ta olmak zorundadır. Bu bir. Her muhatap sigasının başında ta var. Bir de Gaib sigaların müenneslerinde, müzekkerlerinde ta gelmez asla. Yani müfred-i müzekker, tesniye müzekker, müfred-i müzekkeri gayb, tesniye müzekkeri gayb, cem-i müzekkeri gayb. Bunlarda ta gelmez. Ama müfred-i müennesi gayb, tesniye müennesi gayb. Bu ikisinde de ta gelir. O zaman ta müfred-i müennesi gaybe, tesniye müennesi gaybe, müfred-i müzekkeri muhatap, tesniye müzekkeri muhatap, cem-i müzekkeri muhatap, müfred-i müennesi muhatap, tesniye müennesi muhatap, cem-i müennesi muhatap. Dolayısıyla 8 yerde ta gelir. Vel ya'u, ya ise lil gaibi, gaib için gelir. Bir kere demek ki ya muhatap için gelmez. Müfreden ister bu gayb-i müzekker müfred olsun, ev müsennen ve müsennen ister bu tesniye olsun ve mecmuan isterse bu cem olsun. O zaman müfred-i müzekkeri gayb, tesniye müzekkeri gayb, cem-i müzekkeri gayb. Yansuru, yansurani, yansurune bu üçüsü artı ve li cem'il müennesetil gaibeti. Bir de cem-i müennesi gaibe. Cem-i müennesi gaibe. Yani yansur ne? Bunun için de ya gelir. Ta 8 yerde, ya 4 yerde, hemze 1 yerde, nun da 1 yerde. Dolayısıyla toplamda 14 sigamız var. Bunların 4'üne ya, 8'ine ta, 1'ine hemze, diğerine ise nun. Yansuru, yansurani, yansurune. Bakın ya. Tensuru, tensurani, ta, yansurune ya, cem-i menesi gaybe. Tensuru, tensurani, tensurune, tensurine, tensurne, tensurune afwan. Tensuru, tensurani, tensurune, tensurine, tensurani, tensurune, ta, ensuru hemze, nensuru nun. Bu şekilde bu fiil mudarenin başına gelen hemze, nun, ya, ta yani mudarat harflerinin geldiği yerlerde ne anlam ifade ettiklerini, daha doğrusu anlamdan çok işte hangi şahıslar için erkekler mi, bayanlar mı, muhatap mı, gayip mi, müfred mi, tesniye mi, cem mi, bu anlamda neyi ifade ediyorlar? Bunları da söylemiş olduk. Ve huve, bu fiil mudare yasluhu yani uygundur lil hali vel istikbali. Hem hal için hem de istikbal için. Şimdi zaman, üç zaman var. Üç zaman dilimi var. Geçmiş zaman, şu anki zaman, bir de gelecek zaman. Geçmiş zamana madi delalet ediyordu. Geçmiş zamana madi delalet ediyordu. Şu an ve gelecek zamana ise mudare delalet ediyor. Ve huve yasluhu lil hali vel istikbali. Hem hal yani şu anki durum, zaman ve istikbal bir de gelecek zaman için bu uygundur. Uygundur derken yani ikisi için ortaktır. Yani fiil mudaremiz bu iki zamanda ortaktır. Fiil mudare yansuru dediğimizde bu şu an yardım ediyor da olabilir. Gelecek zamanda yardım ediyor da olabilir. İki anlamda da ortaktır. Her iki anlam için kullanılmış bir şeydir. İbn Hacib bu şekilde, İbn Hacib bunu söylüyor. Bazı alimler diyor ki Fiil mudari şu anki zamanı ifade eder hakikat itibariyle, mecazen istikbali ifade eder. Bazıları da şu an, yani şu anki hal, hal mecazdır, istikbal hakikattır. Yani kimisi işte İbn Hacib onlar ikisinde de ortaktır. Yani fiil mudari ikisi için ortak olarak oluşturulmuş bir fiildir. Bu İbn Hacib'in görüşüdür. Kimisi de diyor ki hal hakikat, istikbal mecaz. Kimisi de diyor ki hal mecaz, istikbal hakikat. Böyle görüşler de var. Ama musannifimizin ibaresinin zahirinden anlaşılan o ki hal ve istikbalin ortak olduğu. Yani işte halde hakikat ya da mecaz, işte diğerinde hakikat veya mecaz, o anlamda bir şey söylemiyor. İbarenin zahirinden anladığımız. Tekulu yef'alul ane, şu an yapıyor. Ve yusemma, buna denilir halen, hal zaman denilir. Ve hadiren, şu anki zaman. Ve yef'alu gaden, gaden lafzıyla kayıtlandırırsak yusemma mustakbelen. Buna ne denilir? Mustakbel. Kıyas olan mustakbildir ama mustakbel meşhur olandır. Mustakbel. Yani mustakbil de kullanabilirsiniz ama genelde meşhur olan mustakbeldir. Dolayısıyla bakın, eğer fiil mudari ikisinde ortak olmasaydı sen kayıtlandırmaya muhtaç değildin. Senin işte yef'alunun şu an veya gelecek zamanı ifade etmesi için bir kayda ihtiyacın var. Onu şu ana veya gelecek zamana sabitleyecek bir sabite lazım. Ama yef'alu mutlak olarak kullandığında karinesiz, bir ipucu olmadan, bir kayıt olmadan, herhangi bir şekil bir şey olmadan yansuru. Bu ikisine de ortaktır. Yani o da olabilir, o da olabilir. Aynı anda ikisidir anlamını söylemiyoruz ha. Yani mesela yansuru hem şu an hem gelecek zamanda yardım ediyor anlamda değil. Şu an veya gelecek zamandır ama ikisinde de ortaktır. Ne zaman ki bir kayıt gelse, bir karine gelse, bir ipucu gelirse o zaman bu ne olur? Ya hal olur ya da istikbal olur. Yani ikisi birlikte olmaz. Tekulu yef'alu ve yesemme halen ve hadiren ve yef'alu gaden yusemma müstakbelen. Bu mutlak olarak zikredilirse, ne demek yani? Kayıt falan yoksa, herhangi onu şu ana veya gelecek zamana sabitleyecek bir karine, bir kayıt yoksa iki anlamda da kullanılabilir. İki anlamda anlaşılabilir. Ama feyza adhalte aleyh sine, bu fiil mudarimizin başına sin getirsen. Mesela seyansuru ev sevfe ya da başına ne getirsen? Sevfe getirirsen. Fekulte şöyle dersen ve seyef'alu ev sevfe yef'alu, o zaman ihtassa bi zamanil istikbali, gelecek zamana has olur. Yani biz sin ve sevfe gelmeden önce hal ve istikbalde ortak iken fiilimiz, sin veya sevfe geldikten sonra artık bu fiilimiz sadece istikbale hastır, ona aittir. Bazı nuskalarda, ki bu nuskada yok ama başka nuskalarda lamel ibtida gelirse le yansuru olursa bu da hal olur. Şimdiki zaman olur. Lam o Şu an ve gelecek zamanda ortak olan fiili şu anki zamana sabitliyor. Böyle bir nuskada da bu şekilde geçiyor. Dolayısıyla eğer bir kelimenin başında onu şu an veya gelecek zamana sabitleyecek bir kayıt, bir karine, bir şey yoksa o fiilimiz halde olabilir, istikbalde olabilir. Yani birisi o fiilden hal anlayabilir, diğeri de istikbal anlayabilir ve kimse niye sen hali, işte niye sen de istikbali anladın diye bir itirazda bulunamaz. Ama eğer bu fiilimizle birlikte şu anı veya gelecek zamanı ifade edecek herhangi bir kayıt varsa, mesela yef'alu el an, şu an ya da le yef'alu olursa bu şu anki zamandır, gelecek zamanı anlayamayız bundan. Ya da sevfe ya da işte seyef'alu ya da işte yef'alu gaden diye bir şey olsa, kayıt olursa o zaman bu da istikbaldir. Sen onu hale getiremezsin. Hal anlamını ondan çıkaramazsın. Bu şekilde fiil-i mudare de anlaşılmış oldu inşallah. İnşallah bir sonraki dersimizde fiil-i mudare bina malum ve bina meçhulunu okumaya çalışacağız. Velhamdülillahi Rabbil alemin.